Sizlerle birlikte e, Roblox'ta Arsenal oynuyoruz. Oyun bayağı iyi. Şu anda savaşıyoruz oyunda. Evet. Ben oyunda beş level oldum. Oyun bu arada gerçekten ücretsiz.
Oyun V I P.
Evet. on beş Robux. Tek farkı bu. Tek farkı bu ama acayip iyi. Iy, lağımda başladım lan ben. Lağım.
Yok.
Oha, lağımda millet var lan.
Yok artık.
Oo, oyundaki herkes lağımcı. Lağımda içmeyelim be. Lağım olmaz. Bu arada arkaya da olma müziğini açtım. Evet. Bu arada gıcırtı yüzünden özür dileriz, kapı açıldı.
Kap
Şu anda üçüncüyüm.
kap
Üç...
kapıyı kapıyı kapatıyordu.
Allah Allah, açıkladı.
Rahatsız olmayın bundan.
Oha, adama bak. Bitireceğim lan olmuş yani. Ya ben sniper'ları da hiç sevmiyorum. Çok zor adam öldürülüyor. Öldü. Yani bitti. Of, arkacı. E, tamam, taramalı sniper iyi. Taramalı sniper sever. Severim. Oha, iki kişi varmış lan, ben tek kişi var zannettim. Geliyorum, bekleyin, bekliyorum. Öldü. Şimdi adam nerede? Adam yok. He tamam. Öldü. Ya yine mi sniper? Oha. Nasıl öldürdün lan ben onu? Sen de beter hadi. Parkur profesyonel. Oh, öldü mü öldü mü? Yok, ölmemiş be. Bu arada bir, bir tane adam öldürünce silahınız güçleniyor. Ve yenileniyor. Oğlum bir türlü tutturamadım lan. Ay, bizi lağıma verdi oyun. Ben lağımda okumak istemiyorum. Ben lağımda yüksmek istiyorum.
Bu arada oyun gerçekten zor. Yani ben dün başladım ve acayip zor olduğunu anladım. Nerede adamlar? Burada adam var mı? Var.
What?
Oha oha oha. Ah.
Yallah.
Barış sen sus, kameramanlar konuşmaz. Oğlum neredesiniz lan? He, çukurda. Bam. Öldü. Bam. Oha oha. Oha oha. <laughs> Oğlum. Lava girdik, herkes lavdaymış. İki tane silah değiştirdik. Bam bam bam. Oha. Bu silah taramalı mı bir de? Yok, silah taramalı değilmiş. Adam filan. Oha! Araç geçiyor lan arkadan. Ara birisi mi? Aynen. Bam bam bam. Bu arada silahları tabanca falan umursamayın. Bir tabanca olsa bile tek atabilir yani. Baba! Oğlum nasıl birinci yirmi dört kişi öldürmüş lan? Ben lama gireyim. Oha oha. Ya şu nasıl bir adam ya? Adam var. Maç bitecek mi lan? Bu arada ben standart giriyorum yani. Bu arada oyuna Arsenal başlar yazarız. Yazarız. Yazarız yazarız. Beynim döndü. Benim dondurmacı. Dondurmacıya delik atmışlar. Nasıl bir dondurmacı? Pa pa pa. Oha. Nasıl çıktı lan o? Adam eline topla bizi dövüyor. Bekle oğlum. Top için oha oha. Heh. Oha bu nasıl silah lan? Silah bak. Çüş nasıl öldük ya? Birinci otuz kere ölmüş. Yok. otuz kere ölmüş. Bravo.
Kura. Burada atlayan yok. Oha! Suikast düzenlediler lan buraya. Barış burada düşkün otur. Evet. Çık çık çık. Adam nerede ya? Geliyorum. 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 He öyle adamı sıkıyormuşum lan. Öldü. Arkadaşlar burada tek bir maç. Tek bir maç gösteriyoruz size.
Winner olursak bir bakarız.
Bu arada kazanmayacağım kesin oğlum. Şu sıralamaya bakar mısın? Neredeyse sondayım. Oh. Bu arada karakterinizi de değiştirebiliyorsunuz da karakter. Ya bak araba geçiyor arada bir de ya.
Hadi gelin bakalım çocuklar.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Hadi.
Bay bay.
Hadi.